Herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz rahim ağzı kanseri aşısı ne zaman yapılmalıdır ve kaç sene korur? Bildiğiniz gibi rahim ağzı kanserinin en önemli nedeni human papillomavirus yani H P V'nin kanser yapan tipleriyle uzun süren enfeksiyondur. Yaklaşık on beş yıl önce bu bahsettiğim H P V virüsüne karşı olan bir aşı piyasaya sürüldü. Bu aşının içerisinde H P V'nin en sık kanser yapan tip on altı ve tip on sekize ait antijenler bulunmaktaydı. Bunlara ek olarak H P V'nin sıklıkla genital siğillere yol açan iki tipine karşı da antijenler bulunuyordu. Yani iki tane kanser yapan tip, iki tane de genital siğil yapabilen tip dörtlü aşıda bir araya gelmişti. Dörtlü aşı H P V'ye bağlı olduğunu bildiğimiz rahim ağzı kanseri riskini yaklaşık yüzde yetmiş azaltmaktadır. Buna ek olarak genital siğil ihtimalini de yüzde doksanın üzerinde azaltabilmektedir. H P V aşısının ideal uygulama zamanı dokuz ile yirmi altı yaş arasındaki kişilerdir. Bu aşı hem kadınlara hem erkeklere tavsiye edilmektedir. Son çıkan yayınlara bakıldığında kanser koruyucu özelliğinin devam etmesinden dolayı kırk beş yaşına kadar da uygulanması tavsiye edilmektedir. H P V'ye bağlı kanser riskinin en aza indirilebilmesi için tercihen aşının ilk cinsel ilişkiden önce yapılmış olması istenmektedir. Ancak bunun mümkün olmadığı kişilerde herhangi bir zamanda H P V aşısının yine de yapılmasını tavsiye ediyoruz. Gelelim ikinci soruya. Aşı bizi ne kadar süre korur? Yaklaşık olarak on beş yıllık verilere bakıldığında aşının üç doz sonrasında koruyuculuğunun uzun bir süre devam ettiği gözlenmiştir. Veriler aşının muhtemelen çok uzun süre koruyucu olduğunu desteklemektedir. Ancak tabii ki kesin bir kanıya varmak için gelecekteki çalışmaları da değerlendirmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. H P V virüsü ve H P V aşıları ile ilgili sorularınız için lütfen yorumlar kısmına mesaj yazın veya bana direkt mesajla ulaşın. Kadın sağlığı ile ilgili faydalı bilgiler için Başer Klinik YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgilerimle.